Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir biliyorsunuz çok ünlü birisi. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde başrol oyuncu ve herkesin sevdiği karakteriyle herkesin beğeneceği tarzda bir oyuncularımızdandır. Ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde çok güzel sahnelerde yer alıyor ve Mehdi ile birlikte harikalar yaratıyor. Demet Özdemir nasıl da yani gerçekçi hayatta, gerçek hayatta nasıl olduğu gibi dizinin rol yapıyor. Yani diziyi oyunculuğunu sergiliyor. Sizler de Demet Özdemir'i beğeniyorsanız ve İbrahim Çelikkol'u izlemek istiyorsanız sizler de lütfen kanala abone olun, bildirimleri açın ve takipte olun ki sizler de en son haberlerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Ve Demet Özdemir, İbrahim Çelikkol birlikte çok iyi bir dizisi var. İzleyin lütfen. Hoşça kalın.